ZHOU SAANG, Xinhua muhabiri. Beijing'de süren iki bin yirmi iki Dünya Robot Konferansı çeşitli ülkeler ve bölgelerden yüzden fazla şirket ve kurumu kendisine çekti. Yüzlerce robot seti sergileniyor ve otuzdan fazlası dünyaya ilk kez tanıtılıyor.
The ongoing twenty twenty-two World Robot Conference in Beijing has attracted more than a hundred companies and institutions from various countries.
Robot dünyasındaki en son ürünlere ve fütüristik teknolojilere bir göz atın. iki bin on beşte Çin'in başkenti Beijing'de kurulan robot, tersaneler ve petrol depoları sahası gibi yüksek yerlerdeki çalışmalar için robotik çözümlere odaklanıyor.
Hundreds of such robots are displayed, and over thirty of them are making their world debut.
Firma bu sene duvara tırmanan mıknatıslı yeni robotlarını gemi inşa endüstrisine kazandırdı.
Let's look at some of the latest products and futuristic technologies in the robotic world.
Bu robotlar gemilerin ve depoların dışını ve içini temizleyebiliyor, boyayı çıkarabiliyor ve pası giderebiliyor. ROBOT RaaS ve Uluslararası Satışlar Müdür Yardımcısı Charles Marcotte. Bu robotlar aslında gemilerde ve depolarda kullanılabilir. Duvara tutunması için mıknatıs kullanılıyor. Bu robot için yeniliğin otomasyon olduğunu söyleyebilirim. Su jetinin içindeki parçayı daha verimli olacak şekilde yeniden tasarladık. Yani önceleri saatte elli metrekareye kadar temizlik yapıyorduk.
And it's applicable mainly on the ships and tanks.
Şimdi ise bu özelliklerin değişmesiyle saatte altmış yetmiş metrekareye kadar çıktı.
So it's using magnet to, uh, to, to stay on the wall.
Bu son ürün Ekim'de piyasaya çıkacak.
As I say, on this robot, the novelty is the automation, and we redesigned the part inside for the water jet to be more efficient.
Shanghai Fan Union Technology Limited şirketi mimaride teknolojik tasarım, araştırma, geliştirme ve dijital tasarım ve akıllı inşaat uygulamaları konusunda uzmanlaşmış durumda.
So before we would clean up to fifty square meters per hour, and now it's about sixty to seventy square meters per hour by the change of these features.
Şirket bu sene blockchain teknolojisiyle entegre olan yeni robotik büyük ölçekli üç D yazıcılarını sergiliyor. Shanghai Fan Union Technology Limited şirketi Fumeta Direktörü Vicky, üç D yazıcımız sadece vazolar ve diğer mutfak eşyaları gibi küçük şeyleri değil, aynı zamanda
This exact product is gonna be released in October.
那这款打印机比较呢，我可以把花 瓶器物。
pek çok inşaat projesinde geleneksel malzemelerin yerini alacak bazı yapı bileşenleri gibi büyük şeyleri de yapabiliyor.
那 么大 尺度的话，也是我们 这个 呃多年 见到的很 多的建筑项目中，是它可以替代这个传统材料。
Metaverse bu senenin en sıcak konularından biri. Aslında sanal dünyada yaratıcılık özgür ve sonsuz olabiliyor. Bu da insanların hayal gücünü harekete geçiriyor.
天然的话，是 也是一个非常有热 度的话题啊。
Bu nedenle umarım yazıcımız insanların sanal dünyada hayal güçlerini gerçekleştirmelerine ve gerçek dünyada ürünler yaratmalarına yardımcı olabilir.
那在我们的虚拟世 界中，其 实创造 是可以是非常自由的、无限的，也激发了人。
Xinhua Haber Ajansı muhabirleri Beijing'den bildiriyor.
们这个想象力的一个迸发啊，我们希望用我们的元宇宙三 D 打印机，让人们在这个虚拟世界中的呃极具想象力这个创造得到一个实体再现，得到它的一个实体赋能。